Evet arkadaşlar merhabalar. Öncelikle S P K'nın yasal uyarısını bir hatırlayalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibaret olup hiçbir hisseyi ve enstrümanı al sat tut tavsiyesi değildir. Almak, satmak, tutmak tamamen alıcının sorumluluğu altındadır. Sevgili dostlarım, en güzel küçük yatırımcı kardeşlerim. Bir hafta sonunu bitirdik. Normalde bugün endeksin olması lazım. Bugün on beş Temmuz Şehitler Bayramı. Herkesin Şehitler Bayramı'nı kutluyoruz. Şimdi yarın endeksimiz açılacak. E, biliyorsunuz e, dünden önceki gün e, Trump'a yapılan suikastın e, borsalar üzerinde etkisi olur mu? E, dolar altın nasıl olacak? E, endekste bir uyumsuzluk var. Dikkatimi çekti. Çok önemli. Onu söyleyeceğim ve haftalık e, bir beş altı tane beğendiğim hisseler var. Ona bakacağız. Önce endekse bakacağız. Sonra beş altı tane e, haftalık beğendiğimiz hisselerin e, genel durumuna bakacağız. Al sat veriyor. Stop mu olacağız? E, durumu nedir? Ona göre bir e, liste hazırladım. E, stop noktası demek arkadaşlar zarar kes. Yani o stop noktasının altında aldığım zaman e, diyelim ki aldım pazartesi altına geldi. Salı da altına hareket etti ve üzerine çıkamadıysa bu zarar kestir. Yani sat çık. Eğer satmazsan çünkü bir beş altı yedi hatta yüzde ona yakında geri çekilme ihtimali olabilir. Biliyorsunuz destekler kırıldığı zaman direnç, dirençler aşıldığı zaman destek konumuna geçecektir. Onun için stop noktası kırıldığı zaman direnç olur ve direnci geçmekte zorlanacağı için alt destek noktasına kadar da bir geri çekilme olacağı için stop, kısa vade eğer bir hisse alıyorsan mutlaka stop olmak zorundasın. Olmadığım zaman geri çekildiği zaman alırsın, geri çekildiği zaman alırsın, malın sahibi olursun, beklersin, beklersin. Diğer hisseler giderken sen orada beklersin, canın sıkılır, satar ve zarar edersin. Onun için zarar etmemeniz için trade olarak haftalık bir e, yani bayağı bir aşağı gelmişler. İndikatörlerim al vermiş ve bunları da zaten sizlerle paylaşıyorum. Almak, satmak, tutmak da tamamen size aittir. Şimdi en gelelim dolar ve altın. Ben dolarda e, biliyorsunuz e, bundan önceki söylemlerimde de Temmuz ayı içerisinde otuz üç otuz üç buçuk aralığına, altını da iki bin beş yüz iki bin altı yüz aralığına oturacağını söylemiştim ve şu anda birebir gidiyoruz. Birebir gidiyoruz. Onu özellikle belirteyim. Hemen şimdi endeksteki uyumsuzluğa geçelim. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Elimden geldiği kadar kısa tutacağım. Şimdi arkadaşlar, şimdi burası endeksimizin dolar bazında hareketi. Şimdi endeksi önce bir dolar bazında açmak istedim. Dolar bazında baktığımız zaman, yani şuralara dikkat ettiğimiz zaman bakınız. Dolar bazında burası ne zamanmış? Ee, bu haftalık grafikte iki bin yirmi ikinin on iki Aralık. Yani burada baktığımız zaman üç yüz dolardan e, geriye doğru çekilmiş iki bin yirmi üçün Mayıs'ında bir sene sonra iki yüz yirmi dolar ve şu anda da baktığımız zaman üç yüz otuz üç üç yüz otuz dört dolarlara kadar gitmiş. Burada dikkatinizi ne çekti? Sadece bir dakika düşünün. Burada dikkatinizi ne çekti? Tamam, yukarı doğru gidiyor. İşte burada bir uyumsuzluk. Baktığımız zaman bak bakınız. R S I'ya bakıyoruz. Çok önemlidir endekste, grafikte. Tepe noktası buraya geldiği zaman R S I yukarıda. Aşağı geldiği zaman aşağıda gayet güzel. Yukarı gitmiş ama bu tepe noktasına gelememiş. Bak tepeyi test etmesine rağmen tepeye gelememiş, bir para çıkışının olduğu. Ondan sonra buraya geldiği zaman bu tepe noktasını da aşmış fakat R S I aşağıda. Yani bu tepenin aşağısında. Burada bir uyumsuzluk ve işlem hacminin çok ama çok az olduğunu, volatilitenin çok oynak olduğunu bize gösteriyor. Bize bunu anlatıyor buradaki grafik. Şimdi buraya geldiğimiz zaman endeksimiz bu, şu anda üç yüz otuz, üç yüz otuz bir, üç yüz otuz iki dolar seviyelerinde hareket ediyor mu? Evet ediyor. Şimdi yukarılara doğru hareket etmesi için öncelikle üç yüz kırk dolar yani on bir bin iki yüz on bir bin iki yüz elli e, endeksimiz oraları bir aşması lazım ve on bir bin seviyesini alt destek noktası olarak endeksimizin yapması lazım. Eğer burayı aşarsak yukarıda bir zirvemiz var arkadaşlar. Dolar bazında daha önceden buralara bayağı takılmış endeksimizde bir, yani bir, bir hafta denemiş olmamış, bir hafta denemiş olmamış, iki hafta, üç hafta, dört hafta geçememiş ve ondan sonra düşüş trendi aşağıya doğru gelmiş ve burada yani iki bin yirmi iki Ağustos'tan itibaren bir yükseliş başlamış. Şimdi üç yüz doksan beş dolara kadar, hadi biz buna dört yüz dolar diyelim, beş dolar da bizden olsun. Bu da ortalama endekste yani on iki bin dört yüz on iki bin beş yüz seviyesine kadar endeksimizin hareket edeceğini bize ifade etmektedir. Dolar bazında. Tek sıkıntı R S I'daki uyumsuz, uyumsuzluğun olduğunu görüyoruz. Şimdi gelelim T R bazlı endeksimiz. Az önceki dolar bazındaydı. Bu da T R olarak dolar. Şimdi, şimdi arkadaşlar çok önemli. Burayı lütfen dikkatli dikkat buyurun ve burayı lütfen iyi dinleyin. Şimdi burayı bir temizleyelim önce. Bakınız. Arkadaşlar bakınız. Uyumsuzluğa bakar mısınız? Şimdi şöyle büyüteceğim. Bunu da yukarı alacağım. Burası çok önemli. Şöyle yukarı alacağım. Şimdi endeksimiz burada tarihi zirveyi denemiş mi arkadaşlar? Bakınız. Şöyle baktığımız zaman evet tarihi zirvemiz. Burayı denedi ve geçemeyince aşağılara kadar yani dokuz bin dokuz yüz, dokuz bin yedi yüz, yedi yüz elli aralığına kadar geldi ve bir tepki yükselişi yaptı. Doğru mu? Doğru. Şimdi Tepe noktasındayken R S I'ın tam zirvede olduğunu görüyoruz. Tam zirvede. Yükselişlerdeyken zirvede ama yine buranın altında bak. Bakınız. Yine işlem hacminin az olduğu ve bir uyumsuzluk olduğunu bize ifade etmekte. Bize uyumsuzluk olduğunu ifade ediyor. Şimdi buraya baktığımızda tepe noktasından tepe noktasına R S I'ın da bu şekilde bu yukarıda olması gerekiyor mantıken düşündüğümüz zaman R S I buralarda olması lazım R S I'ın. Yani kaç olması lazım? Şöyle baktığımız zaman bakınız. Yani yetmiş üç kırk sekiz seviyesinde olması gerekirken R S I şu anda baktığımız zaman R S I'miz kaç? Bir saniye. Şöyle baktığımızda elli dokuz seksen dokuz. Yani arada çok büyük bir fark var. Bu da demek oluyor ki insanın aklına şu geliyor. Burada bir tuzak mı kurdular? Acaba iyi bir kar realizasyonu mu yapacaklar? Buraya biraz dikkat etmemiz gerekiyor. R S I benim çok ama çok canımı sıktı. Gerçekten büyük bir risk görüyorum. Büyük bir can sıkıntısı var. Ha bu yüzde yüz olur mu? Hayır. Yüzde yüz olacak diye bir kaide kural yoktur. Ama burası gerçekten biraz sıkıcı. Sıkıcı. Hani örnek vereyim. Bir karpuz aldınız. Karpuzun kenarı yamuk ve simsiyah. Böyle hani simsiyah böyle çatlak falan. Baktığınızda kötü gözüküyor. Bu tarafı çok güzel ama bu tarafı kötü. Siyah, yanmış böyle sararmış, çatlamış, patlamış falan filan. Onun içinin iyi olacağını bilmiyoruz. Tahmin ediyoruz ki kötü çıkar. Ama bir kesiyoruz ki mükemmel. Bu da aynı. Buraya buradan baktığımız zaman burası çok berbat gözüküyor. Çok uyumsuzluk gözüküyor. Çok sıkıntılı gözüküyor. Ama yüzde yüzde bu buradan bir kar realizasyonu gelecek anlamı taşımaz. Ben size derim ki şimdi günlük grafik. Benim için iki hani diyorum ya arkadaşlar iki saatlik grafik benim için çok ama çok önemli. iki saatlik grafik benim için çok önemli. Hemen iki saatlik grafiğe geçtiğimiz zaman şu R S I'yi biraz aşağı alalım. Bak şöyle baktığımız zaman burada bir yükseliş kanalı içerisinde olduğunu zaten endeksin görüyoruz. Oraya fazla detaya girmeyeceğim. Daha dün iki tane video çektik. Yani şurası, burası gerçekten önemli bir destek olarak kısa vadeli olarak düşünürsek burayı kırdığını ve buradan itibaren bir yukarıya hareket ettiğini görüyoruz. Bir de, de bu da burası da bize ortalama yaklaşık yani e, şöyle diyeyim on bin dokuz yüz elli elli iki aralığı. on bin dokuz yüz elli seviyesinin altında kapanış yapar ise endeks Çok ve çok önemli, çok ve çok önemli olan bizim için on bin sekiz yüz seviyelerini göz önü sekiz yüz sekiz seviyesini göz önüne getirir. on bin sekiz yüz sekiz seviyesinin altına sarktığı an saatlik grafikte, yani görüp tekrar gider o ayrı. Saatlikte bir saat boyunca endeks eğer on bin sekiz yüz sekiz seviyesinin altında kalırsa bu defa düşüşlerin hızlanacağını bize ifade eder. on bin iki yüz altmış bir alt ana destek olmak üzere bizi buraya kadar çekebilir. on bin altı yüz on bir seviyesi göz önünde bulundurulabilir. Yani on bin sekiz yüz sekiz kırılır, altında saatlik kapanış yaparsa on bin altı yüz on bir ve on bin iki yüz altmış beşe kadar altmış bire kadar sert düşüş yaşayabiliriz. Eğer on bin sekiz yüz sekiz seviyesi üzerinde kalabiliyorsak, saatlik grafikte kalabiliyorsak asla korkacak bir şey yok. Endeksimiz on bir bin sekiz yüz ve on iki bin beş yüz seviyesinde hareket bekliyorum. Fazla uzatmayacağım, yine uzuyor ve hemen haftalık hisselerimize geçelim. Arkadaşlar şimdi haftalık hisselerimizde birinci hissemiz Indes. Indes bilgisayarı ben çok ama hem altı aylık uzun vadede hem de kısa vadede haftalıkta bu hisseyi de ben takip ediyorum. Bilginiz olsun. Şimdi şöyle baktığımız zaman sizin de gördüğünüz gibi hemen bizim dikkatimizi ne çekiyor? R S I. R S I'da bir yukarı dönüş yeşil, kırmızının üstünde ve ala dönüyor. İndikatörün burada al vermiş. Kaçmış? sekiz kırk bir. Kaça çıkmış? sekiz doksan dokuzdan sat demiş ve al. Ondan sonra şu anda ala dönmemiş. iki saatlikte. Hemen saatlik grafiğe baktığım zaman indikatörüm al sinyali vermiş ve R S I'da artık kopma noktasına gelmiş diye düşünüyorum. Hemen lafı fazla uzatmadan diyorum ki yedi doksan dört altı kapanış stop. Kısa vade baktığımız zaman bu hissede ilk direncimiz yukarıda sekiz otuz sekiz ve sekiz otuz sekizden sonraki direnç noktamız neresi arkadaşlar? Baktığımız zaman sekiz altmış dört. Eğer buraları aşarsa ondan sonra dokuz sıfır dörtte çok güçlü direnç noktamız var. Yani sekiz otuz sekiz, sekiz altmış dört ve dokuz sıfır dört üst direnç noktaları haftalık kısa vadede takip edilebilir diye düşünüyorum. İndikatörüm saatlikte ala döndüğü için erkenden sizi uyarma gereği duydum. Ve ikinci hissemize hemen geçiyorum.
Buçim. Arkadaşlar, İkinci hissemiz Bursa Çimento. Diğer çimento hisseleri içerisinde ucuz kaldığını düşündüğüm ve buna henüz bir hareketin gelmediğini düşündüğüm hisselerimin başında da sizin de gördüğünüz gibi Bursa Çimento. Hemen ne yapıyorum? R S I'ya bakıyorum. R S I ala dönmüş, indikatörüm ala dönmüş ve gayet güzel bir şekilde bir kafayı kaldırmış ve yukarı hareket ediyor. Haftalık kısa vade olarak takip edilebilir. Stop noktamız sekiz on altı. Eğer burası bana çok zarar ettirir diyorsan orası destek olarak da kullanılabilir. sekiz otuz iki. sekiz otuz iki alt destek, sekiz on altı onun altındaki destek noktası. Şu anda bir sıkışmışlık söz konusu ve eğer buralardan gelecek bir hareket, özellikle şuraya baktığımız zaman sekiz altmış iki seviyesi üzerinde atış yaparsa daha önceden deneyip de mil atıp da geçemediği nokta buraya kadar, yani sekiz seksen dört ve ondan sonraki hedefimiz neresi? dokuz otuz dokuz seviyesine kadar bir hareket kısa vade bu hissede de bekliyorum. Kısa ve net. Fazla e, e, F K'sı, defterler, şunları bunları ben hep inceledim, baktım. Şu anda fazla zamanınızı almak istemiyorum. Değerli zamanınızı almak istemiyorum. Ve ondan sonraki hissemiz ne arkadaşlar? ODAŞ. ODAŞ hissesi. Şimdi ODAŞ'a bir bakalım. Son günlerde gayet performansını iyi gördüğüm ODAŞ hissesine de hemen kısa ve net olarak açıklayacağım. R S I gayet her yine baktığım gibi indikatörüm de ala dönmüş. İndikatörüm de ala dönmüş ve gayet cuma günü yüzde iki buçuk bir yükselişle güzel bir hareket yaptı. Yani sekiz seksen bir sekiz yetmiş iki aralığı alım yeridir. sekiz seksen bir sekiz yetmiş iki aralığı alım yeridir. Sabah açılışta hızlı sert yükseliş olursa biraz riskli olabilir. Bu hissede sizi öncelikle uyarayım. Yani sekiz seksen bir sekiz yetmiş iki alım aralığı, yani buradan alırsan önce az alacaksın, kademe kademe alış yapacaksın. O çok ama çok önemli. sekiz yetmiş ikinin altında bizim stop noktamız şurasıdır arkadaşlar. Yani sekiz altmış dört. sekiz altmış dört stop noktamız, kısa vade sekiz, eğer dokuz sıfır dört aşılır ise bu hissede burada biraz güçlü bir destek var. dokuz yirmi altı, yani dokuz sıfır dört dokuz yirmi altının al, dokuz sıfır dört ile dokuz yirmi altı arasında bizi biraz böyle burada oyalayabilir. Ondan sonra bu hareket. Ondan sonraki hedefimiz neresi? dokuz doksan altıya kadar bunda bir hareket kısa vade bekliyorum. Haberiniz olsun. Stop noktamızı söyledim, sekiz altmış dört. Ve ondan sonraki hissemiz arkadaşlar Tur Sigorta.
Hatırlarsanız Tur, Tur Sigorta'yı size Tur Sigorta'yı ben size kırk altı kırk sekiz aralığından paylaştım. Hisse öyle bir gitti. Önce bir iki gün aşağıya gelir gibi yaptı. Ondan sonra arkadaşlar bu hisse yok efendimi gitmiyor. Yok efendim şöyle oldu böyle dendi. Ondan sonra nasıl gittiğini zaten sizler de gördünüz. Yani ben hisseyi burada paylaşım yaptım kırk altı kırk yedide. Yani bu buralardan bir elli altıya gitti. Bir düştü, zararım var, şöyledir de böyledir de şöyle oldu böyle oldu şöyle oldu böyle oldu. Hisse bir gitti seksen iki küsürlere. Evet, şöyle bakıyorum. Burayı bir temizleyeyim önce. Önce şunu bir temizleyelim. Şimdi arkadaşlar şöyle baktığımız zaman bu hissede bizim için <coughs> bayağı bir aşağılara geldiğini görüyoruz tepeden. Yani şu noktadan seksen üç yetmiş beşten ortalama aşağıya ne kadar gelmiş? Şöyle baktığımızda yüzde on sekiz, yüzde yirmiye yakın bir geri çekilme olmuş. Bunda bir tepki yükselişi bekliyorum. Yani, yani şöyle diyeyim size, şöyle izah edeceğim. Çok güçlü, karı çok iyi olan bir e, sigorta şirketimiz biliyorsunuz. Yani buraya kadar geldi. Buradan sonra şöyle bir hareket beklenebilir bu hissede diye düşünüyorum. Yani e, altmış altı burası alt destek noktası olarak kullanılabilir. altmış altı. Tamam mı arkadaşlar? Şurayı, şunu bir kaldırayım. Şöyle baktığımız zaman altmış altı sıfır beş, altmış altı sıfır beş en gör-, görmüş olduğu en aşağı nokta. Hemen ne yapıyoruz? iki saatlik grafiğe gelerek hissemizin detayını verelim. Şöyle baktığımız zaman R S I'da bir dönüş olduğunu görüyoruz. Buraya geldiğimiz zaman indikatörümüz henüz al vermedi. Fakat saatliğine baktığımızda, hani diyorum ya saatlik saatlik. Saatlikte cuma günü al vermiş. Kaçta? Saat beşte. Saat beşte cuma günü al vermiş. Burada al verdiği için hemen sizlere bana da indikatörden sinyal geldi ve hemen paylaşayım dedim. Küçük yatırımcı kardeşlerim inşallah para kazansın diye uğraşıyorum. Onu özellikle belirteyim. Yani şöyle baktığımız zaman altmış altı yetmiş beş stop noktası. altmış altı yetmiş beş saatlik kapanışta stop noktası. Buralar gayet güzel, indikatörümü al verdi. Şurada küçük bir direnç noktası var. yetmiş yirmi beşte bir direnç noktası. yetmiş yirmi beş aşılırsa yetmiş iki elli beş ve daha sonra yetmiş iki elli beşten sonra saatlik grafiğimizde bizlere buraya kadar bir hareket yapacağını bize ifade ediyor. Orası da yetmiş altı yirmi seviyesini gösteriyor. Kademeli olarak değerlendirilebilir. Yani altmış altı yetmiş beş kesin stoptur. Onu özellikle bekle, belirteyim. Yani burada da bu e, sigorta şirketi hoşuma gitti. Yani ala dönen hisseler benim her zaman hoşuma gidiyor. Ve ondan sonraki son hissemiz B O N. Şimdi B O N'in en önemli gelir, e, durum yani e, gerçekten çevre ve enerjilerine yatırım yapan büyük bir şirket. Burada da bizim için önemli olan şöyle baktığım zaman bir sıkışmışlık, bir yataydan bir geriye dönüş ve ortalamanın üzerine atma çabası içerisinde olduğunu gördüm bu hissede. Bak iki saatlikte de alda, saatlikte de alda. Yani iki saat, bir saat ala dönmüş. R S I gayet güzel ve izlediğimiz zaman ortalamaların gelmiş ve burada ortalamaların altına gelmediği sürece bir sıkıntı ben göremedim. Bir sıkıntı göremedim. Yani burada da bizim dikkat edeceğimiz en önemli nokta neresi? Böyle baktığımız zaman stop noktası olarak değerlendireceğimiz en önemli nokta şurayı alalım. Burası bizim için önemli olabilir. Evet. Yani hatta bir tık altı, bir tık altı arkadaşlar. Yani burası on dokuz yetmiş beş altındaki kapanış stop noktası olarak kullanılabilir. Yani burada da bir sıkışmışlık ve bu hissede de çünkü dolar bazında işlemleri olduğu için dolarda, euroda da hareketler başladığı gözüktüğü ve artık otuz üç bin üzerinde doların kalmasından dolayı da bu hissede bir tepki yükselişinin olacağını düşünüyorum. Yani günlük grafiğine baktığınız zaman zaten günlük grafikte de tamamen yatay ve bir performans göstermediği bir düşüş olduğunu görüyoruz. Bu düşüşün yani tepki güzel bir e, yeşil bir mum yaktı. Bu yeşil mum da buralarda eğer kapanışına devam ederse de şu hareket beklenebilir. Yani yirmi iki, yirmi, şurası yani net olarak söyleyeceğiz. Yani baktığımız zaman bir yirmi bir yirmi altı ve ondan sonra yirmi iki, yirmi iki buçuk seviyesine kadar da bir hareket beklenebilir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman gerçekten e, indikatörlerimizin al verdiği hisseleri sizlerle paylaşmaktan zevkle, zevk duyuyorum. Gerçekten umarım inşallah güzel paralar kazanıyorsunuzdur. Yani stop noktalarına mutlaka ama mutlaka riayet edelim. Stop noktasına geldikçe, altına sarktıkça ortalama çekmek için alım yapılmaz. Bak, yanlışlardan bir tanesi bu. Ben bir hisse aldım kısa vade. Düştükçe alıyorum, düştükçe alıyorum. Ya neye göre kısa vade aldın? Kısa vadede kar edeyim diye aldın. O zaman düştükçe almak mantıksızlıktır, saçmalıktır. Çünkü uzun vade aldıysam düştükçe alınır. Orta vade aldıysam düştükçe alınır. Ama kısa vade aldım, trade olarak haftalık üç günlük beş günlük hisse aldıysam düştükçe alınmaz, stop yerine gelir, stop olur. Al, al atıyorum yüz bin liralık aldım. Yüzde bir buçuk iki düştü. iki bin lira, iki bin lira senin olsun dedim. Çektim gittim. Bu kadar basit. E ben bunu aldım, düştü, aldım, düştü, aldım, düştü, aldım. Baktım yüz bin liralık olmuş beş yüz bin lira. Zararım olmuş on beş bin lira veya sekiz on bin lira. E iki bin liraya vermedim, on beş bin lira zarardayım ve bütün paramı da oraya bağladım.
İşte bu yanlış hareketlerden, yanlış durumlardan uzak durun. Trade olaraktan haftalık hisseleri kademeli ve tek hisseye mümkünse paranızı gömmeyin. beş hisse mi? Eşit. yirmi, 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 yirmi. Yüzer bin lira mı alacağım? beş yüz bin liram var. beş hisse mi? yüz, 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 yüz. Bitti. Ya ben ondan fazla bir para kazanamam. beş yüzünü birine basayım. Öyle daha iyi para kazanamam. Orası kumar yeri, loto, toto yeri değil. Asla değil. Gidersin bir tanesini işlerinden alırsın. Diğerleri gider inatla senin aldığın hisse düşer. Yapar bunu. Bu yap, e, olmuştur da. Başınızdan geçmiştir de. Onun için elinizden geldiği kadar sepet şeklinde beş tane mi ne kadar paranız varsa eşit olarak almanız size daha çok para kazandıracaktır. Daha çok getiri elde edeceksiniz diye düşünüyorum. Tamam arkadaşlar, videoyu fazla uzattım. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.